Tamam mı? Fenerbahçe'ye karşı e, yapabileceğimizin en iyisini yapmaya çalıştık. E, Fenerbahçe'nin özel oyuncuları var, iyi oyuncuları var ama biz bazı şeyleri kabul etmeden onlara meydan okumaya gelmiştik. E, gücümüz bu kadar yetti. E, o yüzden kendilerini tebrik ediyorum. E, aslında çok enteresan bir lig oluyor. Ligle alakalı çok şey söylemek isterim ama e, sezon bittikten sonra söylemek istiyorum. Çünkü e, aslında konuşacak çok şey var. E, ilişkileri biliyoruz. Hakemler var, şunlar var, bunlar var. Ben de çok şey, şey söylemek isterim. Ben Türk hakem istiyorum, onu söyleyeyim. Herkes yabancı hakem istiyor. Ben Türk hakem istiyorum. Çünkü V A R'da yabancı hakemi ben kabul etmiyorum kendi adıma. Ben de bu ülkenin bir evladı olarak, ben de bu ülkenin bir değeri olarak, ben hata yapacaksa da ben kendi hakemlerimin hata yapmasını istiyorum. Yani bu bazı maçlara yabancı V A R verilmesi, bazı maçlara Türk V A R verilmesi, geçen hafta en önemli maçlara Türk verilirken bazılarına yabancı verilmesi falan. Bunlar çok irdelenmesi gereken şeyler. Yabancı hakemin buraya gelmesi demek Türk hakemlerine bir hakarettir, bir aşağılamadır. Siz bu işi yapamıyorsunuz ya da art niyetli yapıyorsunuz demedir. Ben o yüzden bunu kabul etmiyorum. Kendi insanımıza değer verelim, kendi hakemlerimize değer verelim. Bugünkü maç ilk yediğimiz golde el var yok, onları konuşmaya gerek yok. Ama gücümüz yetmedi. Onu da bilmemiz lazım. E, haftaya bizim bir final maçımız var. İnşallah haftaya final maçını kazanıp ligde kalmak istiyoruz. Tamam.
Lig hakkında çok konuşacağımız şeyler var.
Ç- tabii ki de var. Ya siz de görüyorsunuz her şeyi. Her şeyi görüyorsunuz. Tabii burada ben söyleyip boşu boşuna hedef tahtası olmak istemiyorum. Ligle alakalı konuşacak çok şey var. Çok. Ama ben haftaya kazanayım Allah'ın izniyle. Biz kazanalım Kayserispor olarak. Ligde kalalım. Ondan sonra mutlaka konuşmak lazım. Tamam. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.